Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Barış Arduç'un Eski fotolarından en mükemmel harika görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bul bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.